Adana Büyükşehir Belediyesi'nin Kuruköprü, Ceyhan ve Kozan'da ücretsiz üniversite sınavlarına hazırladığı 1000 genç, Adana Büyükşehir Belediyesi'nin sponsorluğunda Atatürk filmini izledi. 7 salonda filmi izlemek için toplanan gençlere hitap eden Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar da eşlik etti. Gençlere seslenen Başkan Karalar, laik, demokratik cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan ayrılmamamız lazım dedi.
Sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bu ülkenin nasıl kurtarıldığını, nasıl kurulduğunu, en kötü koşullarda bir dehanın neler yaptığını anlatan bir film izleyeceğiz. Hepimize büyük sorumluluklar düşüyor. Hepimize ağır sorumluluklar düşüyor. Bu ülke dünyanın en güzel ülkesi. Aslında en mutlu ülkesi de olabilir. Öyle bir potansiyeli var. Burada bize çok büyük görevler. 2 numaralı salonda hep birlikte izleyeceğiz sevgili kardeşlerim. Hepinizi çok seviyorum. Geçen